Hepinize merhabalar arkadaşlar. Forum Sayfa Cevapları YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle üçüncü sınıf matematik ders kitabı yüz seksen dört, yüz seksen beş, yüz seksen altı ve yüz seksen yedinci sayfaları işleyeceğiz. Konumuz zaman problemleri. Bir günde dokuz saat uyuyan Serkan iki haftada toplam kaç saat uyur? dokuz çarpı on dört eşittir yüz yirmi altı saat uyur. Şule saat on altı onda ders çalışmaya başlar. kırk beş dakika ders çalışır. Şule'nin dersi saat kaçta bitmiştir? on altı on artı sıfır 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 kırk beş eşittir on altı elli beşte bitmiştir. Aşağıdaki üç soruyu saat görsellerinden yararlanarak cevaplayınız. Sıla on üç ile on beş arasında parkta oynamak için annesinden izin alıyor. Sıla'nın parkta oynamak için ne kadar süresi vardır? yüz yirmi dakika eşittir iki saat. İbrahim saat on birde satranç oynamaya başlamıştır. altmış beş dakika satranç oynamıştır. İbrahim satranç oynamayı bıraktığında saat kaçı gösterir? on iki sıfır beş. on dört kırkta kalkan uçak yetmiş dakikada Samsun'a iniyor. Uçak Samsun'a indiğinde saat kaçı gösterir? on beş elli. Nisa'nın bir günlük çalışma programı. Kalkış kahvaltı sekiz sıfır sıfır sekiz kırk beş. Okula gidiş sekiz kırk beş sıfır dokuz sıfır sıfır. Okulda geçirilen zaman sıfır dokuz sıfır sıfır on beş sıfır sıfır. Dinlenme on beş kırk beş on altı otuz. Ödev yapma on altı otuz on sekiz sıfır sıfır. Aile ile yemek ve zaman geçirme on sekiz sıfır sıfır yirmi bir sıfır sıfır. Kitap okuma ve uyuma yirmi bir sıfır sıfır yirmi iki sıfır sıfır. Yukarıdaki tabloda Nisa'nın bir günlük çalışma planı verilmiştir. Aşağıdaki soruları tabloya göre cevaplayınız. Nisa'nın bir haftada okulda geçirdiği zaman kaç saattir? altı çarpı yedi kırk iki saattir. Nisa'nın ödev yapmak için kullandığı zaman dinlenmeye ayırdığı zamandan kaç dakika fazladır? kırk beş dakika fazladır. Nisa'nın okula gidiş için geçirdiği zaman bir ayda toplam kaç dakika eder? on beş çarpı otuz dört yüz elli dakika eder. Konumuz bu kadar arkadaşlar. Aklınıza takılan sorular varsa yorum kısmından yazabilirsiniz. Forum sayfa cevapları nokta com sitemizi de aşağıdaki linke tıklayarak bizi ziyaret edebilirsiniz. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Hepinize iyi günler.